Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Mülteka dersimizde abdesti bozanlardayız. Konumuz bu. Biraz uzun sürebilir. Çünkü içinde bazı detaylar var. Vel ma'ane nâkızatu lehu. Onu bozan manalar, şeyler demek. Lehu yani onu dedi abdesti. Hurucu şey mine hadis sebileyni. İki yolundan birisinden çıkan her şey abdesti bozar. İki yol nedir? Arka ve ön boşaltım organlarımız. Bunlardan birisinden çıkan her şey abdesti bozar. İstisna nedir? Sive rihil ferci. Ferç genelde kadının ön organına kullanılan bir tabir. Kadının ön organdan çıkan yellenme, hava bunlar bozmaz. Ev zekeri ya da erkeğin erkeklik organından çıkan yellenme ya da rüzgar yellenme diyelim abdesti bozmaz. Bunun sebebi şu: erkeklerde yani demek ki hastalıklar, bazı hastalıklar vuku buluyor anlaşılan ama ben pek duymamıştım. Kadınlarda yaygındır. Yani ön tarafına doğru bir pet ya da bir bez ya da bir külot gibi bir şeyle kapatmadığı sürece isterseniz bacaklar açıldığı zaman oradan içeri rüzgar, hava daha doğrusu rüzgar değil, hava giriyor. Bu hava zaten sancı da yapar genellikle. Dışarıdan giren hava temiz olduğu için tekrar aynı havanın çıkması abdesti bozmaz. Ve hurucu necisin minel bedeni, bedenden çıkan bir necis bir şey. Bu sefer önden arkadan değil, normal bedenin herhangi bir yerinden çıkan necis olacak. Necisten kasıt nedir? Kan ve irin türü genelde. Yani yara ile ilgili pis bir şey. Yani o yüzden biz kan ve irin bu ikisini anlayabiliriz. Yaranın kendi iltihap şeysi, pisliği. İnsale bi nefsihi. Ama bunun çıkması sadece bozmaz. Ne olması gerekiyor? İnsale bi nefsihi. Kendi kendine akması lazım. Sele akması. Akıp aşağı düşmesi lazım. O durumda ya da o durumda olması lazım. Tam akacak hemen müdahale edip anında diyelim selpakla, mendille bir şey aldığımızda bu da bozar. Akacak durumdaysa. İlâ mâ yelhaku hukmut tedhiri. Öyle akacak ki kendisine abdest hükmü gerektirinceye kadar akacak durumda olursa. Yani akacak durumda bir yeri çizdirdik yanlışlıkla kolumuzu, herhangi bir yerimiz bir yeri değdi, çizildi, diyelim bir sivri bir şeye temas etti, şöyle çizik oldu. Oradan kan çıktı, dışarıya göründü, çok aşikar görünüyor. Ama yerinden akıp ayrılıp gitmedi, akıp gitmedi kendi kendine. Bu bozmaz. Sadece görünüyor olması, dışına çıkmış olması derinin bu abdesti bozmaz. Bunu genelde ya da akmayacak durumda olan bir şeyi ne olur olmaz birisine temas etmesin, kan o şey çizgiden değmesin diye selpakla alsak bile bu yine abdesti bozmaz.
Vel kay'u mil el femi, ağız dolusu kusmak. Ağız dolusu kusmaktan kasıt böyle ağzımız dolmuş bundan sonra kusuyoruz manasında değil. İnsanın böyle ağzına birden gelip de midesinden aşağıdan doğru gelip tutamayacağı kadar, ağzına tutup yutamayacağı kadar. Bazen ufak tefek şeyler gelir, hepimiz yutarız. Bunlar bozmaz. Ama tutamayacak kadar, geri yutamayacak kadar çok olursa bunlar abdesti bozar. Ağız dolusu kusmaktan kasıt budur. Velev taamen, bu kusuntu ister yiyecek olsun, az önce yediğimiz yemek geri gelmiş olsun. Ev mâen ya da su olsun, içtiğimiz su geri gelmiş olsun. Ev mirraten ya da acımsı, bazen herhalde hepimizde olmuştur. Ağzımıza hafif böyle bir su bir şey gibi geliyor altta midemizden. Ve o su çok acımsı, ağzımızın tadını bozuyor. Bu gibi yani su mu ne olduğunu bile bilmediğimiz ağzımıza bir sıvı gibi bir şey geliyor. Çok az da olsa ağzımızın tadını bozuyor. Bu da dahil. Bu ağız dolusu yani kusacak kadar, dışarı atacak kadar, ağzımızı tutamayacak, yutamayacağımız kadar olursa bozar. Ev alakan ya da balgamsı ama kanla karışık ya da irin gibi şey, daha çok yaradan kaynaklanan ağzımıza gelirse tutulamayacak kadar bu da bozar. La belgamen mutlakan, mutlak balgam değil yani herkesin bildiği balgam bozmaz. Ağzımıza geldi bozmaz. Çok da olsa az olsa bulmaz. Hilafen li Ebu Yusuf. Ebu Yusuf'a zıttını diyor şu kusuntu ile ilgili meseleler. Neden? Fissâidi minel cevfi. Ebu Yusuf da kusuntulara evet kabul ediyor mide ile ilgili ama cevf karın boşluğu demek. Karın boşluğunun yukarısından gelenleri kabul etmiyor abdest bozunu. Karın boşluğunun yukarısı neresi? Göğüs kafesi ve yukarısı da baş da dahil. Göğüs kafesine ne gelebilir? Genelde akciğerden gelen şeyler olabilir. Kan da olabilir belki. Bir de daha çok bu diğer kitaplarda bahsedildiğine göre balgam türü insanın beyninden veya ağzından yukarısından boğazından gelen şeyleri kastediyor Ebu Yusuf. Onlar abdesti bozmaz. Ve iştaratu fiddemil mâi'i, sıvı kanda şart koşulur. Yani sıvı kanın abdesti bozması için. Neden sıvı kan diyor? Mâi. Çünkü kurumuş kan, pıhtılaşmış kan değil. Müsavatul büzâki. Bu sıvı kan eğer tükürüğün yarısı ve daha fazlası ise abdesti bozar. Lel mil'u hilafen. Şimdi tekrar kusmaya geçiyor konu. Ağız dolusu değil. Hilafen li Muhammed rahimahullah. İmam Muhammed'e göre ağız dolusu şey bozmaz. Ve huve ya'tebiru ittihade sebebi.
Sebebin birliğine, yani belli bir sebep var kusmasına sebep. O sebebin birliğine itibar ediyor. Licem'i mâ galilen galilen. Az da olsa, az az da olsa kustuğu zaman toplamının ağız dolusu olsa sebebi aynı sebepse İmam Muhammed'e göre bozmaz. Ve Ebu Yusuf da bunlar biraz karışık. Yani bilmemize, ezberlememize gerek yok. Ve Ebu Yusuf ise rahimallah ittihadel meclis. Aynı mecliste yani o odadan çıkmadan, bir yerden çıkmadan az az kustuğu toplam olduğu zaman ona itibar ediyor. O bozar diyordu. Bu ikisinin biraz kafa karıştırıcı şeysi var. İmam Muhammed Ebu Yusuf'un. Bunları bilmemiz gerekmiyor. Bir insanın yukarıda anlattığımız gibi ağız dolusu kusması bununla alakalı. Tükürüğünde de sıvı kan, tükürüğünün yarısını, yani tabi kendisi bir insan kendi tükürüğünü kendisi şey yapar, itibar eder. Kendisi tahmin eder. Kendisi hükmünü verir. Ve mâ leyse hadesen, abdesti bozmayan şey, hades abdest bozma demek. Abdesti bozmayan şey leyse necisen, pis de değildir. Yani balgam ağzımıza çok geldi, tutamadık. Namazdayız. Selpak ya da mendil cebimizden çıkarıp herhangi bir şeye, bir yere onun içine koyup tekrar cebimize koyduk. Bu üzerimizde pis bir şey olduğu anlamına gelmediği için namazımızı bozmaz. Vel cununu, cinnet geçirme abdesti bozar. Ve sükru, yani cinnet geçirme, delirme, bir anda böyle kendinden geçip ne yaptığını bilmeme gibi. Ve sükru, özellikle sarı hastaları, psikolojik hasta tedavi görenlerde oluyor bunlar. Ve sükru, sarhoşluk bozar, uyuşturucudan bile olsa. Ve ligma'u, bayılma, baygınlık bozar, bir anlık bile olsa. Bir de vakakahatu bâligin, diğer mezheplerde olmayan Hanefi mezhebinde de tartışılan ama genel olarak avamın kafası karışmasın diye kabul görmüş olan, akıl baliğ olmuş, yani ergen bir kimsenin, büyük bir kimsenin kahkahayla gülmesi. Fi salatin zat rükû'in ve sucudin. Rüku ve secdesi olan bir namazda, yani cenaze namazında yok rüku ve secde, o yüzden orada bozmaz demek istiyor. Burada kahkahayla, yani güçlü bir gülmeyle güldüğü zaman abdesti de bozulur namazdan ayrı. Ve mübaşeretun fahişetun, ileri sevişme şeysi bozar. İleri sevişmeden maksat duhul olmadan, cinsel birleşme olmadan sevişme kastedilir. Mübaşeret bu demek. İngilizce'de romancing deniliyor buna. Bu da ileri seviyede olduğu zaman bozar. Neden bozar? Çünkü kadınlarda ıslanma dediğimiz şey meydana gelir. Yani fercinden bir sıvı çıkar. O yüzden bozar. Erkeklerde de aynı şekilde mezi ya da vedi dediğimiz Hangi kelime oldu? Kitaplarda ihtilaflı geçiyor. Hep fark etmez. Erkeklerde bir sıvı gelir yine. Ama kadın da erkek de o anda fark etmez. Onu hissetmez, çıktığını hissetmez. Ancak kontrol ettiği zaman, iç çamaşırına baktığı zaman o zaman fark eder. İşte bu abdesti bozar. Yani ileri seviştiğin zaman şeye bakma imkanı yoksa bile ıslaklık olmuş mu olmamış mı diye ileri sevişme olduğunu farkındaysan bu bozar. Hilafen li Muhammed, İmam Muhammed'e göre bozmaz. Bu durum bozmaz. Ve nevmu muztaci'in. Dayanan bir kimsenin, uzanan bir kimsenin uzanarak uykusu uyuduğu zaman bozar. İztaca, zaci bir insanın eşi demek. Yani yatağında onunla beraber yatan demek. Dolayısıyla bu uzanmayla alakalı. Bir yere dayanma değil. Dayanma diye tercüme edenler oluyor. Yanlış. Muztaca, bir de harekeler yanlış yazılmış hep. Şeddeli değil. Muz sükun olacak şurada. Ve nevmu muztaci'in, uzanan yere, yani uzanan uyuma niyetiyle bile olmaz. Şöyle biraz dinleneyim, yorgunluğum biraz geçsin diye uzandı. O arada az bir uyukladı, bozar. Ve müttekin, mütteki de ittekeye sırtını bir yere yaslamak demek. Şöyle konfor, rahatlamak için böyle iyice sırtını yaslayarak çay içerken, şey yaparken, şöyle dinlerken bir an için gözleri daldı, uyudu. Otobüslerde bu özellikle koltuklara, zaten koltuk için daha çok kullanılır bu ama duvara da dayamış olabilir, fark etmez, koltuk gibi. Bunlar orada uyudu, hafif bir uyuklama oldu, bozar. Yani müstenidin bir yere dayanarak demek. Koluyla, başıyla, başını bir yere koydu, rahleye koydu, duvara koydu, öndeki koltuğa koydu otobüste. Böyle uyukladı, az bir şey de olsa bozar. Hangi şartlarda bozar? İlâ şu duruma kadar ki mâlev üzile, o yaslandı, sırtını ya da başını koyduğu şey ya da uzanarak üzerinde uzandığı şey çekilse, çekildiğinde düşecek olsa kişi, yani tamamen gücünü oraya vermiş artık, iyice dayanmış, fazla dayanmış. Bu bozar. Bunun dışında hafiften temas ediyor olması, hafiften değiyor, hafiften dayanıyor olması bozmaz. La nevmu kaimin ev gaidin ev raken ev sacidin. Ayakta oturarak rükuda, secdede olanların uykusu bozmaz. Namazın içinde genelde olur ama namaz dışında da bozmaz. Ben çocukken böyle bir şeyin olacağına özellikle rükuda ve ayaktayken ihtimal vermezdim. Yani bunlar kitaplara niye giriyor diye. Ama bu lise son sınıflarda öğrencilik yıllarım İstanbul'a gittiğimizde bir arkadaşımızla Ramazan günü üstü akşama kadar bitkin düşene kadar gezmiştik. Çünkü vaktimiz çok sınırlıydı, azdı. Onun o yani bir o günlüktü sadece değerlendirmemiz gerekiyordu. Akşama da İskenderpaşa Camii'ne Fatih'e yetişmiştik. Orada iftarımızı yaptıktan sonra Hatimle kılınan teravih namazına durduk. Orada hem ayakta, hem otururken, hem rükuda, hem de secdede kendim uyudum. Çünkü uyandığımda hep mesela rükuda uyudum, insanları secdede buluyordum. Secdedeyken uyandığımda bakıyorum insanlar oturmuş. Ayaktayken uyanıyordum, insanlar rükuya gitmiş. O zaman fark ediyordum. Dolayısıyla insanın başına geliyor. Günümüz çok konforlu bir yaşam olduğu için, insanlar bu kadar yorulmadığı için bilmiyorlar. Ama o gerçekleşiyor. Ve la hurucu düdetin, bir kurtçuk çıkmış olması, min curhin, bir yaradan kurt çıkmış olması. Günümüzde çok nadir yine bunu. Bu da bozmaz. Ev lahmun, ya da insandan bir et parçası düşmesi. Yaradan diyelim kurumuş bir şey olmuş düştü. Bu da bozmaz. Sakata minhu. Ve messu zekerin, erkeğin ya da kadının bir erkeklik organına dokunması da bozmaz. Ve emraatin, erkeğin ya da kadının, genelde erkek kastediyor tabi burada. Erkeğin bir kadına dokunması, eşine dokunması, namahremine dokunması ya da mahremine dokunması bozmaz. Burada kadına dokunmak Şafilerde bozar ancak elbise üzerinden değil, cildine temas ederse kasıt budur. Bu bozar, Şafilerde bozar, Hanefilerde bozmaz. Onu demek istiyorum. Evet, sonraki dersimiz gusülle alakalı olacak inşallah.